Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni gelecek olan ajanımız Fade, yani Türk ajanımız hakkında büyük sızıntılar var arkadaşlar. Bugün sizlerle bu sızıntılar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Kanalımızı izleyip abone olmayan %90'lık kısım abone olursanız Ramazan'da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videoya geçiş yapalım. Bu yeni ajanın kısmi bir sızıntısı, büyük bir sızıntı. Ellerine bakın arkadaşlar, bizim daha önce bildiğimiz sızdırılan ile uyuşuyor. Sağ elinde dövme var, sol elinde yüzük. Anladığımız üzere resimdeki sağ eli. Burada kolları mavi renkte görünüşüne göre, kıyafeti de öyle, yani aynı. Hem ayrıntılar hem de karakterimizin tarzı sahte olsa bile Riot'unkinden çok farklı olmayacak. Yani dediğim gibi bu şekilde gelecek. Bu sadece çok yüksek kalite ve detayı çok fazla. Burada onun Prowler yeteneğini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki resimde tek hayvan formunda olabilir. Demek oluyor ki ajanımızın örneğin Prowler'a dönüşüyor. Skye'ın kurdu gibi, ama bu sefer siz Prowler oluyorsunuz. Yani kurt olup yönetebiliyorsunuz. İnsandan hayvana dönüşmek gibi. Karakterimizin tarzı çok hoş. Yakında sinematiğini de bekliyoruz, yani gelirse güzel olur. Düşündüğümüz üzere arkadaşlar, eğer bilgiler yalansa bu çok düşük ihtimal, gerçekten şüpheliyim. Yani bence ya gerçektir ya da gerçeğe çok yakındır. Yaklaşık böyle bir karakter %95 bekliyorum. Yeteneklerini görmüştük. Bence gayet kaliteli, güzel bir ajan olacak açıkçası. Sizin düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi %90'lık kısım arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.